Acının da ağladığı anlar vardır. Aramaya gerek yok. O gelir bulur. Beraber gidilen bir lokantanın kapanması bile üzüntüdür. Veyahut lokantanın yerine dükkânı çiçekçinin tutması. Gözyaşından çorba olmaz ama dilin damağın yanar tuzdan, soğutamazsın. Zamansız kırmızı bir toka çıkar nereye saklanmışsa, saçı toplasın diyedir küçük canavarın dişleri ve fakat dağıtıp ısırır acıyan ne varsa, yaşananları, yaşanmak için sıraya girmiş ihtimalleri, yapılmayanları. Gam kenarının yine bana düştüğü bir otobüs yolculuğumuz olmadı hiç uzaklara. Sen benim omzumda uyuyakalmadın hareket halindeyken. Biz durduk, durdurduk. Gidebilirdik oysa. Kimseden gizlenmemiş, sadece bizi gizleyen bir tatile belki. Bir akraba düğününde dans etmedik meraklı akbaba bakışları altında mesela. Çok severdim yatakta kahvaltıyı ama buna uygun bir tepsimiz bile olmadı. Alabilirdik. Biraz daha bekleseydik. Zamanın dövdüğü bir hüzün ustasıyım ben. Kelimelerim tuğla tuğla. Her satır başında turuncu intihar hissi. Aklım, dilim, düşüncelerim hep geçmişte. Geçmiş geçmiş de ben geçemiyorum ki. Bazen duruyorum yürüdüğümüz bir yerde. Ayaklarımız diyorum. Bir ara aynı anda buradaydı. Beraber bastık bu toprağa. Sahi var mıdır o günden bugüne kalan bir toprak zerreciği? Tuhaf tutsaklığımın, her şeyden sen çıkarışımın şahidi kalmış mıdır etrafta? Bu bardaktan su içmişti, bu sandalyede oturmuştu, bu bankanın önünde buluşmuştuk ilk kez. Hiç gözümün önünden gitmiyor çimlerin üstünde denk gelişimiz, tavla maçımız. Elimizde soğumuş kahveler, tadı bizden önce kaçmış kekimiz. Ve ikimiz de aynı anda marş olduk kıra kıra birbirimizi. Bir Allah'ın pulu durdurmadı bizi. Gidişine türlü anlamlar yükledim. İstesem kalırdın. Gözyaşımdan düğümler attım açılması zor olsun diye umudun. Ama sevdim yine de. Seninle alakalı ne varsa sevmeye devam ettim. Son buluşmamızı sevdim. Tam da giderken beni elinden tutup çeken seni sevdim. Sarılmamızı sevdim. Arkama dönüp bakmamayı. Bizim oturduğumuz masada oturan mutlu çifti sevdim nargilecide. Ne olur hep böyle kalın dedim. Ne olur. Bir yıl dönümü gününde engel olamadım kendime, yoldan döndüm. Sen olmasan da sana giden yoldaydım. Hatta birazdan evinin önünde. Ağlayarak söndürdüm yeni yaşımın mumlarını. Kutlu olmadı ama. Biliyorum bizden geçti sevgilim, bizden geçti. Başka hayatların insanlarıyız artık. Başka umutların, başka adam, başka kadınların. Tam da silebilir misin yaşadıklarını? Boyayabilir misin siyahla neşeli günlerimizi? Çıkarıp yüreğimi, kanımın söndürdüğü ateşlere atabilir misin yangında ilk kurtarılacakken?
Yıllar sonrasına yatırılmış acılarımız var artık karanlık mahzenlerde. Beklenmedik bir karşılaşma anında, bir havaalanında, bir tesadüfler garında, bir kafede ya da bir sinema çıkışında kim bilir. Birbirine bakan şaşkın gözler. Belki evlenilmiştir, belki çoluk çocuk duvarı örülmüş, anıların üstüne beton dökülmüştür. Işık mı en hızlıdır ses mi kıyasında? Çok farklı galip gelir o anda, hiç hesapta yokken acı. Acı hızlıdır. Yaşananlar bir çırpıda dirhem dirhem kopartır etini. Ama ne çare, gurur engel olur. Giyilen sahte mutluluk elbisesinin düğmeleridir tebessüm. Boğazın düğümlenir. Soğuk bir merhabadır dildeki. Ama öpmek, içine çekmek istersin hasretini. Devam etseydik, tüketseydik bu kadar da güzel olur muydu? Neden yok ettik birbirimizi? Susarsın. Öfken hükmen mağlup gelir sevdana. Üşürsün, çok üşürsün. Gidene, kalana, mizahı olmayan haline üşürsün. Öyle ki karda donmak üzeresindir. Uyumak tatlı geliyordur ama sen öldüğünün farkında değilsindir.